Evet değerli arkadaşlar, buna şey diyorlar, tatlı patates diyorlar. Bunu közde yapacağım. Norveç'te satılıyor. Köze koyup bakalım tadı nasıl olacak. Evet, Norveç'e hassas yılbaşı pazarında böyle biraz gezi yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi şurada da ateş yakılıyor.
Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas and a
Evet, gördüğünüz şekilde tatlı patatesi burada kızartacağım. Çok güzel bir görünüm var. Evet, bu patatesi şey yapıyoruz, tatlı patates böyle sarıyoruz. Şöyle. Evet. Böyle yaptığımız şekilde.
Jeg går og henter henne. T-banestasjon. Når er det det? Sånn cirka?
Evet.
Midt
40 dakika bekliyoruz.
Sånn cirka.
Evet, patatesimiz pişinceye kadar şöyle sıcak bir kahve içiyoruz. Hava çok soğuk. Gerçekten çok soğuk. Ateş de güzel. Ateşin kokusu bile güzel. Evet, bir çubukla deniyoruz. Pişti mi pişmedi mi? Biraz daha beklemesi gerekiyor. İçerisi biraz sert. Evet arkadaşlar, şu anda bir tatlı patates koydum ya. Onu şu anda bir çıkarayım. Evet. Şöyle.
Du, Alfred, du kunne vel tenke deg å lage julegavene selv i år, da?
Evet, çok sıcak.
Julegave, du liksom. Det er jo like morsomt som elgjakta.
Bu tatlı patates şu anda açıyorum böyle. Bir tadına bakacağız.
Og da skal alle være blide og glade.
Ja, Ja, ok da. Lage julegaver, sa du?
Gördüğünüz gibi sıcak sıcak.
Ja visst, både du og alle de andre barna kan lage julegaver her i Jul i Vinterland.
Şöyle bir açalım. Evet.
Borte på julegaveverkstedet kan du pynte forskjellige julegaver og pepperkake, Rudolf.
Şöyle bir tadına bakıyoruz. Süper.
Jeg vil heller ha pepperkake, Alfrede.
Herkesin yapmasını tavsiye ediyorum. Bu ateşte.
Og der og glor også. Det er på tide å gå videre.
Evet arkadaşlar. Böyle deneyin.
Alfred, da. La oss heller synge en julesang for dem.
Şöyle
Nei, nei,
Jo.
yapayım.
nei, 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 jo.
Jo. Jo. Nei.
Böyle sıcak sıcak.
Ok, nå ble jeg lurt.
Bu normal patates değil.
En sang kan da ikke skade.
Bu tatlı patates.
Ok da, én sang.
La oss ta den på engelsk, så kan alle turistene også være med og synge.
Afiyet olsun. Siz de deneyin. Çok tatlı, çok güzel.
I wish you a Merry Christmas.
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 Çok sıcak.
I wish you a Merry
I wish you a Merry